Bazen diyorum çek git artık uzaklara. Nerede nasıl bilmeden düşsem de çıkmazlara. Kalbim alıştı o kurduğunun tüm tuzaklara. İnanmayı bıraktım anlattığın masallara.
Merhaba sevgilim, gelmediğin yıllar var. Geçiyor hayatım, çıkmak ya da batmakla. Kaç zaman geçti lan söyle sana uzaktan bakmakla. Sen aç kapıyı gardiyan, bak Doğukan yine kaçmakta. Kim olduğumu unuttum ben maddelere bağlıyken. Kusura bakma oldu işte hem de hiç sevmezken. Kodumun yılları bile bu kalbimi avutmazken. Nefes alıyorsun deme sakın bu kalp seninle durmuşken. Zaman treni kalktı tanrım son durakta beklesin. Bu yokluğa alıştı dünya, boş ver artık gelmesin. Öyle desem ne olacak ki ben yine onu beklerim. Özlersen bir gün beni kaç gel orayı terk edip. Şarkılara sığmıyorum ve aşıp geldim bendimi. Aynaya baktığımda ise tanıyamıyorum kendimi. Bildiğim tek şey var evet yıllardır hep sensizin. Yokluğundan oldu sanırım sevgim artık bir dizi.
Bazen diyorum çek git artık uzaklara. Nerede nasıl bilmeden düşsem de çıkmazlara. Kalbim alıştı o kurduğunun tüm tuzaklara. İnanmayı bıraktım anlattığın masallara. Bazen diyorum çek git artık uzaklara. Nerede nasıl bilmeden düşsem de çıkmazlara. Kalbim alıştı o kurduğunun tüm tuzaklara. İnanmayı bıraktım anlattığın masallara.